Bir üçgenle karşılaştığımız zaman, yani bize bir üçgen verildiği zaman üç tane açısı olacağını biliyoruz. Şuradaki üçgeni ele alırsak A B C üçgenini üç tane açısı bulunuyor. Her bir köşesinin birer tane iç açısı bulunacak. Biz eğer bu üçgenin kenarlarının uzunluklarıyla ilgili bir bağıntı yazmak istersek, yani bu kenarları sıralamak istersek, bu açıları kullanarak sıralama işlemini gerçekleştirebiliriz. Buradaki açılara bakacak olursak seksen derece, altmış derece ve kırk derece. Temel prensibimiz şöyle olacak. Eğer bir açı büyükse onun karşısındaki kenar da büyük olacak. Yani şuradaki üçgen üzerinden değerlendirme yaparsak en büyük açı seksen derece, sonrasında altmış derecelik bir açı geliyor. Bundan sonra da kırk derecelik bir açı geliyor. O halde bizim kenar uzunluklarımız da buna göre sıralanacak. Yani seksenin karşısındaki A kenarı en büyük kenar olacak. altmışın karşısındaki C kenarı ikinci kenarımız olacak. Yani ortanca kenarımız. kırk derecenin karşısındaki B kenarı da en küçük kenar olacak. Bir üçgenin kenarlarını açılarını kullanarak bu şekilde sıralayabiliriz. Tabi tam tersi de söz konusu olabilir. Yani kenar uzunlukları verilmişse bu kenar uzunluklarına göre açılarını da sıralayabiliriz. Şöyle denilmiş. A B C üçgen. Burada A B kenarı altı, A C kenarı yedi, B C kenarı da dokuz olarak verilmiş. Bu şekilde verildikten sonra A B C üçgeninin iç açılarının ölçüleri arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi kenar uzunlukları verilmiş, açıları sıralamamız istenmiş. Kenar uzunluklarıyla açılar arasında doğrudan doğruya bir ilişki var. Bunlar doğru orantılı oluyor. Yani açı ne kadar büyükse, mesela A açısı ne kadar büyükse onun karşısındaki kenar, ki A kenarı olarak isimlendirilir, o kadar büyük olmalıdır. Temel prensibimiz böyle olacak. Şimdi açıları şöyle isimlendirebiliriz. Bu yukarıdaki açıya biz şöyle A açısı diyebiliriz. Buradaki açıya B açısı, şuradaki açıya ise C açısı diyebiliriz. Hatta şöyle yapalım. Bunları siliyorum. Farklı renkler kullanalım. A açısı burası. Bunun karşısındaki kenar, yani A açısının karşısındaki kenarda dokuz birimlik kenar olacak. A açısının karşısındaki kenar burası. Yani kırmızı açının karşısında kırmızı kenar var. Yine benzer şekilde şuraya B açısı dersek, B köşesindeki açıya, bunun karşısındaki kenarda A C kenarı olacak. Yani şuradaki yedi birimlik kenar olacak.
Şimdi diğer köşeye, C köşesindeki açıya da C açısı dersek, bunun tam karşısındaki kenar, yani altı birimlik kenar bizim C açımızın karşısındaki kenar olacak. Şimdi biz bir kere kenarları sıralayabiliriz. En uzun kenar dokuz birimlik kenar. dokuz birimlik kenar en uzun kenar. Sonrasında yedi birimlik kenar geliyor. O da büyük olacak altı birimlik kenardan. Biz bunu matematiksel olarak sıralayabiliyoruz. dokuz yediden daha büyük, yedi de altıdan daha büyük. Şimdi devamını şöyle getireceğiz. Açılarla ilgili sıralamayı. Şimdi dokuz birimlik kenarı, yani buradaki kırmızı kenarı gören açı, şuradaki kırmızı açı, yani A açısı. Bu nedenle dokuz birimlik kenarın hizasına A açısını yazabiliriz. Bu açı büyük olmalı. yedi birimlik kenarımız A C kenarı. Bunun karşısındaki açı da B açısı. Büyüktür diyeceğiz. altı birimlik kenar, buradaki pembe kenar, bunu gören açı da C açısıydı. altının hizasına da C açısını yazabiliriz. Bu nedenle bizim açılarımız arasındaki sıralama bu şekilde olmak zorundadır. Yani A açısı büyük olacak B açısından, B açısı da C açısından büyük olmak zorundadır. Açılar arasındaki sıralamayı bu şekilde yapabiliriz. Şimdi şöyle denilmiş, yandaki şekilde A B uzunluğu on olarak verilmiş, B C uzunluğu on bir, A C uzunluğu on iki, A D uzunluğu beş, D C uzunluğu da on beş olarak verilmiş. Olduğuna göre şekildeki en büyük açı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi en büyük açıyı bulmaya çalışacağız. Bu sefer iki tane üçgenle karşılaşıyoruz. Biz normal şartlar altında herhangi bir üçgenin açısıyla, yani şu mavi olanla, hatta şöyle göstereyim. Şu an sarıya boyadığım üçgenin açılarıyla şu an yeşile boyadığım üçgenin açılarını doğrudan doğruya kıyaslayamayız. Bu kenar uzunluklarına bakarak açıların kıyaslanması mümkün değil. İki farklı üçgen üzerinde. Tek bir üçgen üzerinde gerçekleştirebiliyoruz ama iki ayrı üçgen için bu söylenemez. Bunun nedeni şu. Bir tane üçgen çiziyorum yan tarafa. Bu sorudan bağımsız bir şekilde. Şöyle kapatıyorum orayı. Bir tane açı alacağım. Şöyle. Buradaki kenarın uzunluğu fiziksel olarak beş santimetre olsun diyelim ki. Fiziksel olarak beş santimetre olduğunu düşünelim. Bunun karşısındaki açı da buradaki dar bir açı olduğu için yaklaşık otuz derece olabilir. Böyle bir üçgen alıyorum. otuz derecelik bir açı var. Karşısında da beş santimetrelik bir kenar var. Şimdi bir başka üçgen çiziyorum. Şöyle kırmızı üçgen yine Buradaki kenar beş santimetre olacak. Aynı uzunlukta buraya yine beş santimetre diyebiliriz. Ama bu sefer üçgenimiz şöyle olacak. Böyle bir üçgen çiziyorum. Şimdi kırmızı üçgene dikkat edersek buradaki açı geniş açı. O halde doksan dereceden daha büyük bir açı olmalı ki tahmin olarak yazıyorum. Doğrudan doğruya söyleyemeyeceğiz tabii ki. Burası da yüz on derece olabilir. Şimdi dikkat edersek iki tane üçgen var. İkisinde de beş santimetrelik kenarı gören açılar var. Aşağı tarafta kırmızı üçgende beş santimetreyi gören açı yüz on derece. Ama yukarı tarafta beş santimetreyi gören açı otuz derece. Normal şartlarda eşit olmasını bekleyebilirdik. Ama bu iki üçgen farklı üçgen olduğu için açılar arasında bir bağıntı yazmak mümkün değil. Yani açı kenar bağıntılarını farklı üçgenler üzerinde uygulayarak bir sonuç tespit etmek mümkün değil. Bu üçgenin açılarıyla bu üçgenin açıları kıyaslanamaz. Kenar uzunlukları açısından, kenar uzunluklarına bakılarak doğrudan doğruya kıyaslanamaz. Ama farklı yöntemler uygulayabiliriz ki biz burada onu uygulayacağız. Şimdi ortak olan kenarları var. Bu ortak olan kenar üzerinden hareket ederek bir kıyaslama yapılabilir. Ama kesinlikle şunu söyleyemeyiz. En uzun, buradaki en uzun kenar on beş birimlik kenar şurası. Bu nedenle en büyük açı burasıdır diyemeyiz. Veya en kısa kenar şurası beş birim. Bütün şekil üzerinde en kısa kenar beş birim. O halde en küçük açı şu yeşile boyadığımız açı diyemeyiz. Doğrudan doğruya bir kıyaslama yapamayız. İki tane üçgen var. Bunları kendi içinde değerlendireceğiz. Ondan sonra bir sonuca varmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle şu sarıya boyadığım üçgeni ele alacağız. Bu üçgeni, yani A C D üçgenini ayrı ayrı değerlendireceğiz. A C D üçgeni. Şimdi bu üçgen üzerinde bir kıyaslama işlemi gerçekleştirelim ama birçok açı olacağı için önce açılara da isim verelim. Normalde A açısı dersek aşağı tarafa doğru da bir A açısı var. Yani B A C açısı da var. Burada D A C açısı da var. O yüzden A diye isimlendirmeyeceğim. Buradaki açıları şöyle isimlendirelim. Şurası X açısı olsun. Burası Y açısı olsun. Şurası da Z açısı olsun. Şimdi öncelikle bu sarı üçgende kenarları sıralayalım. En uzun kenar on beş birimlik kenar. Bu büyük olacak on iki birimlik kenardan. O da büyük olacak beş birimlik kenardan. Yani şu sarıya boyadığım üçgenin kenarları on beş, on iki ve beş olacak ki sıralaması budur. Matematiksel olarak biz kendimiz sıralayabiliyoruz. on beş on ikiden daha büyüktür, on iki de beşten daha büyüktür.
Şimdi bunların karşısındaki açıları yazabiliriz. on beşin karşısında şu on beş birimlik kenarın karşısındaki açı x açısı. O halde en büyük açı x açısı olacak. Tabi bu üçgen üzerinde. on ikinin karşısında y var. Sonrasında y gelecek. beşin karşısında z var. Sonrasında da z gelecek. O halde biz sarı üçgende şu sıralamayı yapabiliriz. En büyük açı x açısıdır. Sonra y açısı, sonra da z açısı gelir diyebiliriz. Kıyaslamamızı bu şekilde yapabiliriz. Sonrasında da şunu gerçekleştirmek mümkün. Burada yeşile boyadığım üçgeni ele alabiliriz. Bu üçgeni. Bu üçgeni ele alabiliriz. Bu üçgen üzerinde de yine benzer şekilde bir sıralama yapmak mümkün. Bu üçgende A B C üçgeni. Şöyle yazıyorum, A B C üçgeni. Yine açılarına isim verebiliriz. Şuraya A diyorum. Buraya B diyorum. Buraya da C diyorum. Şimdi kenarlarını sıralayabiliriz. En uzun olan on iki, sonra on bir, sonra da on gelecek. on iki büyüktür on birden, o da büyüktür ondan. Bu yeşile boyadığım üçgenin kenarlarını sıralamış olduk. Şimdi on ikinin karşısındaki açı B açısı. Şu on iki birimi gören açı B açısı. Büyük olacak on biri gören açı, buradaki açı A açısı. onu gören, şuradaki on birimi gören açı ise C açısı olacak. Şimdi ikinci üçgen üzerinde bir kıyaslama gerçekleştirdiğimiz zaman en büyük açı B açısı olacak. Sonra A açısı, sonra da C açısı gelecek. Şimdi şöyle seçenekler üzerinden bir değerlendirme de yapabiliriz. Seçenekleri de açabiliriz. Şöyle denilmiş. Aşağıdaki e, açılardan hangisi en büyük açıdır diye sorulmuş. Şimdi A B C açısı, A B C açısı yani B açısı olduğu söylenmiş burası. B A C açısı, B A C açısı şurası yani A açısı bizim şekilde A dediğimiz açı. A C B açısı, A C A C B açısı, A C B yani şurada C dediğimiz açı. A D C açısı, A D C açısı yani Y dediğimiz açı. Bir de D A C açısı. D A C yani şuradaki X dediğimiz açı. Şimdi değerlendirmeyi şöyle yapabiliriz. En büyük isteniyor. Bir kere en büyük açıyı arıyorsak en büyük açımız ya buradaki X açısı olmalı ya da şuradaki B açısı olmalı. Çünkü Y ve Z olamaz. Y ve Z olamaz çünkü ondan büyük olan X açısı var. Yani Y'yi buradan atmamız mümkün. Z olsaydı seçeneklerde onu da atacaktık. Çünkü Y ve Z'den daha büyük olan X açısı var.
Şimdi A ve C açılarının olması da mümkün değil. Bunları da atabiliriz. Bunlar da en büyük açı olamaz. Çünkü A ve C'den daha büyük olan B açısı var. Bu nedenle geriye iki seçeneğimiz kalıyor. Ya B açısı olacak en büyük açı ya da X açısı. Ama hiçbir şekilde şöyle bir kıyaslama yapamayız. Yani X'in karşısında burada on beş var. B'nin karşısında on iki var. on beş on ikiden daha büyüktür. O yüzden X açısı daha büyüktür diyemeyiz. Böyle bir kıyaslama yapılamaz. Çünkü bu ikisi farklı üçgenlerin kenarları. Farklı üçgenlerin kenarları bu şekilde kıyaslanamaz, eğer açı hesaplaması yapılacaksa. Ama şöyle bir değerlendirmeye gidilebilir. Şimdi dikkat edersek sarı üçgendeki X açısı bir geniş açı. Buradaki açı, şu X açısı geniş açı. Ama kırmızı üçgene bakarsak kırmızı üçgendeki B açısı ise bir dar açı. Yani doksan dereceden daha küçük bir açı. Şurası dar açı. Şimdi dar bir açının geniş bir açıdan büyük olma şansı olamayacağı için buradaki X açısı en büyük açı olacak. Yani B açısı da daha ufak kalacak. Bu nedenle en büyük açı E şıkkındaki X açısı olacak. Çünkü buradaki açı geniş açı. Şöyle denilmiş. Yukarıdaki şekilde A B C açısı, A B C açısı şurası yetmiş derece, B A C elli beş derece, E A C seksen beş derece, A C kırk derece. Şurası kırk beş derece olarak verilmiş, E C D açısı seksen derece olarak verilmiş. Buna göre şekildeki en uzun kenarı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi en uzun kenarı bulacağız. Açılar üzerinden bir kıyaslama yapabiliriz. üç tane ayrı üçgenimiz var. Şimdi eğer uzun kenarı arıyorsak bu üçgenlerin her birini kendi içerisinde değerlendirmeli. Bunun sonrasında da uzun olan kenarları yine karşılıklı olarak kıyaslama, kıyaslamalıyız. Yoksa şöyle bir değerlendirme gerçekleştirilemez. Üçgenleri birbiriyle birlikte değerlendirip en büyük açının karşısındaki kenar en büyük kenardır diyemeyiz. Farklı üçgenlerin açılarıyla ilgili, kenarlarıyla ilgili böyle bir kıyaslama gerçekleştirilemez. Çünkü şöyle iki üçgen çizilebilir. Mesela bir tane üçgen çiziyorum. Burası yüz yirmi derece. Karşısındaki kenarın uzunluğu diyelim ki altı santimetre olsun. Bir başka üçgen çiziyorum. Burası yüz yirmi dereceydi. Daha küçük bir açı çiziyorum. Burası da kırk derece olsun mesela. Karşısındaki kenarın uzunluğu da şurası diyelim ki on dört santimetre olabilir. Eğer dikkat edersek yüz yirmi derecenin karşısında altı santimetrelik kenar var. kırk derecenin karşısında ise on dört santimetrelik kenar var.
Yani küçük bir açının karşısında daha büyük bir kenar oluştu. Bunun nedeni üçgenlerimizin farklı üçgenler olması. Yani iki ayrı üçgenin açılarına bakarak onların karşısındaki kenarları kıyaslayamayız. Çünkü dar bir açının karşısında büyük bir kenar olabilir. Eğer üçgen büyük bir şekilde çizilmişse küçük açının karşısında da büyük kenar olabilir. O nedenle doğrudan bir kıyaslama yapmayacağız. Şunu siliyorum. Öncelikle eksik olan açıları tamamlayalım. Şurası yetmiş derece, elli beş derece. İkisini toplarsak yüz yirmi beş derece olacak. Üçünün toplamı yüz seksen edeceği için yüz yirmi beş, burası da elli beş derece olmalı. Şimdi şuradaki açıya bakalım. seksen beş derece, kırk derece, yüz yirmi beş yapacak. O zaman burası da yine yüz seksene tamamlaması için elli beş derece olmalı. Şurası kırk, e, seksen derece, kırk beş derece, yüz yirmi beş derece. O zaman burası da elli beş derece olacak. Şimdi bütün açıları bulduk. üç tane üçgenimiz var. Tabii şöyle de bir yanılgıya düşmemek lazım. Buradaki B C D'nin doğrusal olduğu bize söylenmemiş. Doğrusal olduğu söylenmediği için bunu doğrusal olarak kabul edemeyiz. Ki açıya da dikkat edersek şuradaki açıya, buradaki açının toplamına bakarsak açılar toplamına kırk derece, seksen derece burada yüz yirmi derece yapar. Burada da elli beş derece var. Toplarsak yüz yetmiş beş derece yapar. Yani bu yeşil açının tamamı yüz yetmiş beş derece, yüz seksen derece değil. Demek ki burası doğrusal değil. Burada hafif bir eğim var ama çizimde çok anlaşılmıyor. Çizimde anlaşılmıyor olsa bile biz açılar üzerinden baktığımız zaman doğrusal olmadığını görebiliriz. Yani B C'yi, şu B C D'yi doğrusal gibi kabul etmeyeceğiz. Bu şekilde düşünmemeliyiz. Doğrusal değil. Şurada hafif bir büküklük söz konusu. Yani gerçekte şöyle bir şekil, bizim karşımızdaki şekil şuna benzer bir yapıda. Şöyle hafif eğimli, yani böyle düz bir şekilde devam etmiyor. Şimdi şunu siliyorum. üç tane ayrı üçgenimiz var. Bu üçgenlerin üzerinde ayrı ayrı bağıntılar oluşturacağız. Öncelikle şu sarıya boyadığım üçgene bakalım. Şu sarı üçgen. Şimdi bu üçgen üzerinde istersek kenar uzunluklarına isim verebiliriz ya da şuradaki kenarı A B, burayı A C, burayı da B C diyerek de işlem yapabiliriz. Tamamen bize kalmış. Doğrudan doğruya kenar, e, kenarları köşelerine göre ifade edelim. Çünkü bir, bir sürü kenar var. İsimlendirmek zor olabilir. Şimdi buradan başlayalım bu üçgenden. Yani A B C üçgeninden.
A B C üçgeninden başlayalım. Öncelikle açılarını kıyaslayalım. Açıları yetmiş derece, elli beş derece, elli beş derece. yetmiş derece büyük olacak elli beş dereceden, diğeri de elli beş derece olduğu için eşit olacak. Şimdi yetmiş derecenin karşısındaki kenar A C kenarı. A C kenarı en uzun kenar olacak o zaman. elli beş derecenin karşısındaki kenarlar ise A B ve B C. Buradaki A B ve B C birbirine eşit olacak. Şimdi bizim amacımız en uzun kenarı bulmakta. O halde A C olabilir ama A B ve B C olamayacağını görebiliyoruz. Çünkü ondan uzun A C kenarı var. Kıyaslamamızı böyle yapacağız. Şimdi diğer üçgenimize gelelim. Şu yeşile boyadığım üçgene bakalım. Bu üçgene, yani A C E üçgenine. Şöyle A C E üçgenine bakalım. Yine açılarını sıralarız. seksen beş, elli beş, kırk olacak. seksen beş büyüktür elli beş dereceden, o da büyüktür kırk dereceden. Şimdi seksen beşin karşısındaki kenar, bunun karşısındaki kenar E C kenarı. Büyük olacak elli beşin karşısındaki kenar A C kenarı. O da büyük olacak kırkın karşısındaki kenar A E kenarı. Böyle olduğunu söyleyebiliriz. A C ve A E en uzun kenar olamaz. Çünkü artık ondan büyük E C kenarı var. Yine böyle bir değerlendirme yapacağız. Şunu biraz küçültüyorum. Bir de üçüncü üçgenimize bakalım. Şu kahverengiye boyadığım üçgene. Yine bunun üzerinde de aynı bağıntıları uygulayacağız. Şimdi bunu da alıyorum. Şöyle yan tarafa. Bu da E C D üçgeni. E C D üçgeni. Şimdi burada açıları sıralayalım. seksen derece, elli beş derece, kırk beş derece. seksen en büyükleri olacak. Sonra elli beş derece gelecek. O da büyük olacak kırk beş dereceden. Şimdi seksenin karşısındaki kenar E D kenarı. Büyük olacak elli beşin karşısındaki kenar E C kenarı. O da büyük olacak kırk beşin karşısındaki C D kenarından. Şimdi üçüncü üçgenimizdeki sıralamada bu. Şimdi buradaki E C ve C D en uzun kenar olamaz. Çünkü ondan büyük E D var. Bizim amacımız en uzun kenarı bulmaktı. En uzun kenar şu üçünden birisi olmak zorunda. Bunu anlayabiliriz. Çünkü üçgenlerin, üç tane üçgenimiz vardı. Üçgenlerin en uzun kenarları bunlar. Bunlardan birisi olacak. Ama değerlendirmemizi yine şöyle yapabiliriz. Olmayacak olanları devre dışı bırakarak, atarak değerlendirme yapabiliriz. Bir kere A B en uzun kenar olamaz. A B'yi atıyorum. Başka A B varsa onları da atabiliriz. B C'miz de olamaz en uzun kenar. Çünkü ondan daha büyük A C kenarı var. Bunları atabiliriz.
Gelelim ikinci üçgene, şu kırmızı olana. A C en uzun olamaz çünkü ondan büyük E C var. A C'yi atıyorum ama buradan da atacağız. Artık buradaki A C'nin de en uzun kenar olması mümkün değil. Çünkü E C ondan daha büyükmüş. Şimdi A E'nin de en uzun olması mümkün değil. Çünkü E C daha büyük ondan. Başka A E yok. Diğer üçgene gelelim. E C'yi atacağız. E C uzun kenar olamaz. Çünkü ondan büyük olan E D kenarı var. E C'yi atıyorum. Buradaki E C de aynı E C olduğu için bunu da atabiliriz. Sonrasında C D kenarını da atabiliriz. Bu da uzun olamaz. Çünkü ondan büyük E D var. Şimdi baktığımız zaman geriye sadece bir tane kenar kalıyor. O da E D kenarı. Bu nedenle en uzun kenar bu kenardır. En uzun kenar E D kenarı olacak. Bunu söyleyebiliriz sonuç olarak.